Hepinize arkadaşlar, ben Sami. Bugün ilk videosuyla karşınızdayım ve bu da bir de, bu video bir tanıtım gibi olacak, bir de oyun videosu olsun istedim. Ee, şimdi başlayalım. Ben e, bu bundan önce bir sürü kanalım vardı. O yüzden yani bazı şeyler yanlış ters gitti. O yüzden sıkıntı çıktı. Şimdi başlıyoruz yine bir oyun olarak bunda Clash Royale'de. <clears throat> Şimdi sandıklarımızı açtık. Gördüğünüz gibi bende bunlar var. Gördüğünüz gibi. Yıldırım hala çıkmadı. Yani öfkeyle dondurma var ama sadece yıldırım çıkmadı. Neyse o çıkar. İstediğim dev e, destansıdan P K, Laftazı ve yavru ejder, ama yavru ejderi çıkmasa da olur. Şimdi bir saldırı yapalım. Hadi. Adam beş, ben altıyım, adamdan yükseğim. Şimdi ne yapalım? Çok hızlı başladı. Çok hızlandı. Bir dakika. Evet, biraz sesini kıstım. Şimdi şunu yapalım. Şunu da. Şimdi adamın büyük ihtimalle oku yoktur. Bende bende de yok. Nasıl yani? <clears throat> Kullandığımız ok normal. Vur. Tamam, şimdi Prens. Prens'in bir seviye. İkiye yükseliyor muydu hatırlamıyorum. Ama yükseliyor olması lazım. Tamam. Fırın koyalım. Şimdi zehri tam zamanında kullanacağım. Bir sekiz olsun iksirimiz. Bol şans. Şimdi komboyu yapıyorum. Kombom buydu aslında. Bu komboyu kullanıyordum. Şimdi arkadan ateş ruhlarını güzel kullanırsanız güzel bir aktif şekilde daha iyi olur. Çünkü kullanması gerçekten zor bir kart. E şimdi benim bu köyü fulleyeceğim belli. Evet.
Zehir tam zamanında kullandım ve köyü aldım. Gördüğünüz gibi. Ee, gördüğünüz gibi böyle bir şekilde aldım. Şimdi ee, ne yapacağız? Hadi yüklen, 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 yüklen. Şimdi bizim klanımıza dönelim. Klanımızda çok kişi yok. Ana. Buraya geçtim. Neyse. Klanımızda çok kişi yok. elli kişiyiz. Tam kişiyiz. Çok fazla kişi gitti. Yani. İstek yapayım. Ben de savaşmak isteyen var mı? Arkadaşlar. Böyle devam edecek. Daha var mı bakalım. Hmm, Prens Barbar. Ben çok saçmalamış adam. Prensesimiz yükselmiyormuş. Fırın. Binici. Bunları yükseltmiyorum. Aslında üç bin var. Ben şey çok kullanıyorum. Binici. Felaket kulesini fazla kullanıyorum. Binici yükselteceğim. Yani iki binden düşmemesini istiyorum. Ama iki binin de üstünde kalmasını da istiyorum yani. O yüzden böyle bir şey yapıyorum. Neyse, birinci yükselsin. Başka az olan bir şey var mı? Sen misin az olan? Sen yüksel. Bir de sen yüksel. Tamam. yedi seviye olacağım. Az kaldı. elli olan her şeyi yükselteceğim. Tamam, diğerleri elli kalsın. Şimdi şu büyülü sandık çok bekledim. Hala gelmedi. Yükleme, yüklenmesini bekledim. Dolmasını yani süresini yedi saat. Şimdi yükle ve büyük ihtimalle akşama. Şimdi burada yapacağımız combo şu. Ne, her şeyi bir combo yapmanız lazım aslında. Her şey bir combo. Kendisi zaten combo binicinin atı var. Lan? Ana yollamadı. Bir bak ya. Ben böyle bir şey gördüm ya. Aa bak ya, combo yapamadım işte. Komboya bak. Vuramazsınız. Hadi koş. Hadi ateş ruhu. Hadi ateş ruhu. Pat pat pat.
Tamam. Şu ikinci şöyle bir temizlemek için biraz götürelim. Acaba o kuleyi alacak mı? E, üç yüze düşüreydim. Yanından onu açacak. Biriktireceğim. Köprüye var yani, taş gördüğünüz köprü. Ona bekleyeceğim. Tamam. Gayet güzel. Evet, yeni şeyim. Kulem. Felaket kulesi. Tamam, o da öldü. Şimdi komşu. Binici. Prens. Ve yıldırım. Bu. Şimdi bekliyoruz. Onu alana kadar vaktim var. Ama bundan sonrasını alamaz. İzin vermem. Kastı. Çok pis kastı. O kadar şey var ki. Lütfen yapma bunu. Lütfen yapma. Lütfen yapma. Lütfen yapma. Heh, iyi. Şimdi tam zamanı. Lütfen. Lütfen. Bir şey atmak istemiyorum. Bu artık bende. Bu oyun bende. Koşun bitirin. Koşun bitirin. Koşun bitirin. Hayır ya. Kaybettik. Neyse, zaten Büyü Vadisi'nde pek kalmak istemiyorum. Daha açacağım şeyler var çünkü. O için kalacağım kendi arenamda. Yani dördüncü arenam. Hadi bir tane saldıralım. Combo, combo şimdi çok güzel bir combo geldi. Ne kombosu? Şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir şey yapalım. Aynen. Böyle bir şey yapalım. Orada ölsün. Bak bitti. Şimdi bende de var, bende de var. Merak etme, bende de var. Tek sende yok. Binci. Şimdi binciyi yolladım. O da benim kulem alsın, ben de onunkini alacağım. Üzgünüm. Sen atmak zorundayım. Çarp.
Hayır. Dondurmayı çok güzel kullandı adam. Neyse. Bende de dondurma var. Ben de kullanıyorum destemde. Bende zehir var. Daha iyi. Hayır ya. Dur dur aslında iyi oldu ha. Birincisi onu... Dur bak iyi oldu bu. Aferin lan. Aynen ha. Bak işime yaradı. Binci halleder. Koş binaya. Koş binaya. Koş binayı ye. Koş binayı ye. Benim dedim yap. Aferin binayı ye. Oh çok vurdun sen. Aferin sana. Bu kuleyi de mi alsak? Şöyle ikinizi. Şöyle vereyim. Bak. Şimdi bitiriyorum. Şimdi bitiriyorum. Oha. Prens prens kapışması. Ama benim prensim döver. Oh yenersiniz. Yenemezsiniz benim prensimi. Çabuk binci çabuk. Çabuk binci. Zehir. Ölün lan. Hepiniz ölün. Koca ordunu mahvederim seni. Öl lan. Şimdi koca ordusunu mahvetmeye gidiyorum. Hazır mısınız? Ha iyi oldu. Allah'tan şey yaptık. Çabuk. Fırın. Aferin fırın. Aferin. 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 Aferin koş. Aman dur. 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 Çabuk çarp. Lütfen. Lütfen. Zehir ver, zehir ver, zehir ver, zehir ver. Fırın ver. Fırın ver. Fırın ver. Fırın ver. Felaket kulesi de ver. Hadi. Alıyoruz arkadaşlar. Bitti. Son hamle benden geldi. Oh. Vallahi rahatladım. Bitti. Çat. İyi oyun. Neyse arkadaşlar. E, Clash Royale'den bu kadar, daha çok Clash Royale istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.